bir bir iki bin yirmi dörtten geçerli olacak asgari ücretin yüzde kırk artış yaparlarsa on bin beş yüz lira, yüzde elli artış yaparlarsa Ocak ayında çalışacak, Şubat ayında cebine para girecek. Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını sizlere anlatmaya devam ediyorum. Gündemimiz Türkiye'nin gündemi asgari ücret, emekli aylıkları. Asgari ücret Ocak ayı sonuna kadar netleşecek. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar asgari ücretin netleşmesi gerekiyor. Resmi gazetede yayımlanması bir bir iki bin yirmi dörtten geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesi gerekiyor. Emekli aylıkları ise en son enflasyon verisi iki bin yirmi üçün Ocak iki bin yirmi dördün üçünde, yani üç Ocak'ta Aralık ayı enflasyonu açıklandığında emekli aylıklarına son iki bin yirmi üçün altı aylık döneminde çıkan enflasyon ne ise emekli aylıklarına bu enflasyon oranı aynı şekilde yansıtılacak. Şimdi enflasyona baktığımızda yaklaşık olarak yüzde otuz üç nokta altmış dörtlük bir enflasyon var. beş aylık enflasyon. Aralık ayındaki enflasyon yüzde üç çıkarsa şayet otuz yedi nokta altmış beş, yüzde üç buçuk çıkarsa otuz sekiz nokta otuz iki gibi S S K ve BAĞ_KUR emeklerine enflasyon farkı verilecek. Devlet memurlarına ve devlet memuru emeklerine Aralık ayında yüzde üç enflasyon çıkarsa yüzde kırk altı nokta altmış beş, yüzde üç buçuk enflasyon çıkarsa kırk yedi nokta otuz iki enflasyon farkı artı zam şeklinde verilecek memurlara. Çünkü toplu sözleşmeyle hak etmiş oldukları zam var, yüzde dokuzluk bu fark da yansıtılacak. Peki Ocak ayının üçünde enflasyon verileri açıklandığında emeklilerin alacağı, memurların alacağı aylıklar belli olacak mı? Hayır, belli olmayacak. Çünkü devamında enflasyon farkı dışında ayrıca refah payı verilecek mi? Bu yıl biz bunu çok merak ediyoruz. Bir de seyyanen artış yapılacak mı? Bunların da görüşülmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasal düzenlemenin yapılması on beşini bulur. on beş Ocak iki bin yirmi dörde kadar emekli aylıklarının enflasyon farkı dışında refah payı seyyanen artışla kaç lira olacağı belirlenir. üç Ocak'ta açıklanan sadece enflasyon olacak ama bu enflasyona ilave ne gelecek onu bilmiyoruz.
Bir de en düşük emekli aylığı olan yedi bin beş yüz lira kaç lira olacak? iki bin on dokuzda biliyorsunuz ilk defa en düşük emekli aylığı bin liraya tamamlanacak şekilde bir yasal düzenleme yapıldı. Daha sonra iki bin yirmi yılında bin lira yüzde ellilik bir artışla bin beş yüz liraya çıkartıldı. iki bin yirmi iki yılında iki bin beş yüz liraya çıkartıldı. Yaklaşık olarak yüzde altmış altı nokta altı oranında bir artış yapıldı. iki bin yirmi iki yılında tekrar bir artış yapıldı ve üç bin beş yüz lira oldu. Bu sefer de yüzde kırklık bir artış yapıldı. üç bin beş yüz lira iki bin yirmi üç Ocak ayında beş bin beş yüz liraya çıktı yüzde elli yedilik bir artışla. iki bin yirmi üçün Nisan ayından geçerli olmak üzere tekrar yüzde otuz altı nokta dörtlük bir artış yapılarak beş bin beş yüz lirada yedi bin beş yüz lira olmuştu. Şimdi yedi bin beş yüz lira rakamı yüzde kaç artışla kaç lira olur? yüzde kırk artış yaparlarsa on bin beş yüz lira, yüzde elli artış yaparlarsa on bir bin iki yüz elli lira olur. En düşük emekli aylığını yüzde elli arttırarak en düşük emekli aylığı on bir bin iki yüz elli T L diyebilirler. Neden? Çünkü asgari ücret üç aşağı beş yukarı toplumda yüzde elli artışla on yedi bin lira civarında, on yedi bin on yedi bin beş yüz aralığında olacağı piyasaca artık kabul edildi. Herkes bunu kabul etmeye başladı. Bununla beraber de en düşük emekli aylığına ayrıca bir seyyanen artış yapılmaz. Sadece oransal bir artış yapılırsa tahminimiz odur ki on bin lira olarak düşünülüyordu ama enflasyon çok yüksek oldu. Bu nedenle de bu on bin lira artık on bin olarak değil de on bir bin, on bir bin iki yüz elli liraya çıkartırlar. Seyyanen artış olmaz ise en düşük emekli aylığını. Bu durumda da kök aylığı, gerçek aylığı kaç lira ise bir kişinin o aylığına yüzde otuz sekizlik işte bir enflasyon farkı üzerine belki refah payını da koyabilirler, yüzde elliye tamamlayabilirler. Kök aylığa ayrıca refah payı vermezlerse yüzde otuz sekiz, refah payı verirlerse yüzde elli yapabilirler dediğimiz gibi. Bunu yansıtacaklar. Aylığınız ne kadar, kök aylığınız yedi bin lira mı? yedi bin liraya yüzde elli örnek veriyorum yansıtacaklar. on bin beş yüz lira mı? En düşük on bir bin iki yüz elli lira olduysa on bir bin iki yüz elli. Kök aylığınız sizin şu anda sekiz bin lira mı? sekiz bin liraya yüzde elli artış yapılırsa on iki bin lira olacak. on bir bin iki yüz elli lirayı geçtiği için on iki bin lira alacaksınız.
Kök aylığı dört bin lira, beş bin lira, altı bin lira, yedi bin lira olan kişiler devletin belirleyeceği en alt aylığı alırlar. Daha çok ben on bin lira olur diye düşünüyordum. Ancak şu anda alım gücü iyice değerini kaybetti. Bu nedenle artık bu rakamın da on bin lira değil, on bin liranın üstünde on bir bin, on bir bin iki yüz elli lira bandında olur diye düşünüyorum. Asgari ücrete bu oranlarda bir artış yapılır ise ve asgari ücrete biz bu oranlarda bir artış yapılacağını düşünüyoruz. Bakın iki bin on dokuzda en düşük emekli aylığı bin liraya tamamlanırken sonraki artışta yüzde ellilik artışta bin beş yüz, sonraki artışta yüzde altmış altılık artış, sonra yüzde kırk, yüzde elli yedi, yüzde altmış dört böyle devam etti. Temmuz ayında bir artış yapılmadı. Ocak ve Nisan ayında artış yapıldı. Şimdi tekrar Ocak ayında artış yapıldığında şu ana kadar en düşük yedi bin beş yüz lira olarak belirlenen bin lira olarak başlayıp şu anda yedi bin beş yüz liraya çıkan en düşük emekli aylığına en az yüzde otuz altı nokta dört oranında Nisan ayında bir artış yapıldı. En yüksek artış da yüzde altmış altı nokta altı oranında bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya geçiş döneminde de yüzde altmış altılık bir artış yapıldı. Yine yüzde ellilerde olacağını öngörüyorum. Bu durumda da en düşük emekli aylığı on bir bin iki yüz elli lira civarında olur. Tabii bunun için de bir yasal düzenlemenin yapılması gerekiyor. Hükümetin planı şu yönde. Asgari ücreti arttıracaklar. Asgari ücretli yüzde ellilik artışla on yedi bin yüz lira alacaksa Ocak ayında çalışacak. Şubat ayında cebine para girecek. Henüz Mart ayının aylığını almadan gidip yerel seçimlerde zamlı aylığıyla oy kullanacak. Emekli aylıkları Ocak ayında artış olacak. Ocak ayında emekliler aylıklarını arttığında Ocak ve Şubat aylıklarını zamlı olarak aldıktan sonra gidip oy kullanacaklar. Hükümet için bu bir fırsat. Çünkü şu anda cebine giren parayla geçimini sağlamakta zorlanan kişilerin gelirleri bir miktar artıp cebine normal giren paradan biraz daha fazlası girdikten sonra henüz bu para enflasyon karşısında tam anlamıyla değer kaybetmeden ülke seçime gidecek, yerel seçimlere gidecek. Hükümet tabii ki bunun planlarını da yapıyordur. Buna göre de asgari ücret dediğimiz gibi otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar belli olacak. Belli olması demek çalışanların cebine bu para iki bin yirmi üçte girecek anlamına gelmiyor. Asgari ücretin kaç lira olacağı otuz bir on iki iki bin yirmi üçe kadar belirlenecek. Ancak çalışanlar Ocak ayında çalışıp Şubat ayında yeni aylıklarını alabilecekler. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında aylıklarını zamlı almasalar dahi aradaki zam farklarını daha sonra memurlar ve memur emeklileri de alacak. Yani Mart ayında seçime giderken Çalışanlar, asgari ücretliler, emekliler, memurlar, memur emeklileri, esnaf emeklileri zamlı aylıklarını cebine koyduktan sonra ülke seçime gidecek. Bu nedenle normal artışların üzerinde bir artış olabileceğini öngörüyoruz. Belki bizi dinleyen kişiler, ya Özgür Bey siz böyle söylüyorsunuz, yüzde elli diyorsunuz ama benim aylığım yüzde elli artsa ne olur? Aylığım şu anda yedi bin beş yüz lira emekli aylığım. Bu on bir bin lira, on bir bin iki yüz elli lira olsa ne olur diyebilirsiniz. Ancak cebine yedi bin beş yüz lira giren kişinin aylığı on bir bin iki yüz elli liraya çıktığında birçok kişi de mutlu olacaktır. Belki siz mutlu olmuyorsunuz ama mutlu olacak olan kişiler var. Hükümet tabii bunun planlarını yapıyor. Kendi e, açısından seçmeni ne şekilde etkileyecek? Bunlar şu anda hükümet için bir avantaj. Ha, bu dezavantaja da dönebilir. Bes-, beklenilen oranlarda bir artış yapılmaz ise bu dezavantaj olur. Ama hükümetin ben bunu dezavantaj değil de avantajlı bir şekilde kullanacağını düşünüyorum. Bu nedenle hükümetin planının asgari ücreti yüzde elli, devamı da bakın yüzde ellinin üstüne de çıkabilir asgari ücret ve beş yüz seksen dolarlara kadar çıkabilir asgari ücret ve son dönemlerde asgari ücret biliyorsunuz en fazla beş yüz otuz dolarlara çıkmıştı. En yüksek rakamına ulaşabilir dolar bazında asgari ücret. Devamında da emekli aylıklarında da enflasyon farkının yanına bir miktar refah payı koyup en düşük emekli aylığını da on bir bin, on bir bin iki yüz elli liraya çıkartarak seçime bu şekilde gidilebilir. Ha, baktılar ki seçime giderken çok tepki var. Bu, e, bu haliyle değil de üzerine bir düzenleme daha yapılabilir. Ama beklentinin sekiz bin lira bir seyyanen artış, üzerine refah payı ya da se-, e, enflasyon farkının verilmesi şeklinde olduğunu şu anda hükümet yetkilileri biliyor. Aylıklar, emekli aylıklarının çok düşük olduğunu hepimiz farkındayız. Nasıl bir düzenleme olacağını bizler de sadece yorumlayabiliyoruz. Tabii ki bilemeyiz ne olacağını. Hatta Çalışma Bakanı da şu anda ne olacağını bilmiyordur. Hazine ve Maliye Bakanı da ne olacağını bilmiyordur. Sadece Cumhurbaşkanı kafasında bir rakam vardır ve bu rakamlar daha sonra kurmaylarıyla paylaşır ve bu rakamlar doğrultusunda çalışma olur. Yani çalışma sonucunda bir rakam ortaya çıkmaz. Cumhurbaşkanı'nın söyleyeceği rakam doğrultusunda bir çalışma olur diye düşünüyorum. Bu yönde oluyor genellikle ve emekli aylıklarındaki artışa en önemlisi seyyanen bir zam yapılıp yapılmayacağını hep beraber göreceğiz.
Üçünde açıklandığında enflasyon, evet artık net emekli aylıkları şudur, memurların aylıkları budur diyemeyeceğiz. Devamında on on beş Ocak tarihine kadar iki bin yirmi dördün yine enflasyon farkı sonrasında refah payı, seyyanen artış, en düşük yedi bin beş yüz liraya tamamlanan aylık ne olacak? Bunlarla ilgili kararlar dediğimiz gibi on on beş Ocak iki bin yirmi dörde kadar verilir. iki bin yirmi dört Mart ayı yerel seçimleri öncesinde çalışanların, memurların, emeklilerinin cebine bir miktar daha fazla para girerek seçime gidilecek. Hükümetin seçim planının hem aylık artışlarında asgari ücrette çok etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü ellerinde bu bir fırsattır. Bugün bir kere daha zam yapılma ihtimali olmasaydı, bugünkü mevcut durumda emekliler yedi bin beş yüz lirayla, asgari ücretliler on bir bin dört yüz iki lirayla seçime gidilseydi seçimde hükümet çok büyük kayıplara uğrayabilirdi. Ama düşük aylıkların üzerine artış sonrasında seçim hükümet için bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Biz yorumlarımızı yapıyoruz. Detaylı bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. En düşük emekli aylığı on bin liraya tamamlanırdan yüzde elli asgari ücretin az çok kabul edilmesinden sonra en düşük emekli aylığının da on bin lira değil bunun üstüne çıkacağını, on bir bin, on bir bin iki yüz elli lira bandının çok konuşulacağını şimdiden sizlere duyurmak istiyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı siz de yazabilirsiniz. Evet Özgür Bey size katılıyorum ya da sizin size katılmıyorum, benim düşüncem şu yöndedir diyebilirsiniz. Ee, bizler de sizlerin yazacağı yorumlar doğrultusunda yeni videolar da hazırlayabiliriz. Bu konularla ilgili biz yine gelişmeleri sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmanız ayrıca bizleri mutlu eder. Tekrar teşekkür ediyorum.